Stalinizm 9, Cezaevleri 4. Cezaevlerinde örgütler tarafından gözaltına alınan kişiler ranzaya bağlanırlar. Yani ismini unuttum aletin, polislerin kelepçeyle bağlanırlar. Ve bu insanlar bütün günlerini kelepçeye bağlı şekilde geçirirler. Hatta üstlerine bir de battaniye kapatılır. Yani adam sadece sanki kapkaranlık bir yer görür. Başka hiçbir şey görmez. Yani yan taraf kapatılır battaniyeyle. İşte tuvalete gideceği zaman kelepçesi açılır götürülür. Yemek yiyeceği zaman kelepçesi açılır yer. Başka hiçbir şey yok. Yani adamla kimse konuşmaz, şudur budur. Hiçbir duygu yok. Yani adam bir yıl, 2 yıl öyle kelepçeyle kalır. Adam konuşmayı unutur vesaire vesaire. Aynı zamanda her gün psikolojik baskılar, sen hainsin, ajansın falan filan. Tamam hadi adam ajan, hain, işbirlikçi de zaten koğuşta diyelim ki 45 kişi varsa en az 44'ü çözülmüş. Yani o bir 45'inde eşantiyondan alt düzeyde bir adamdır. Polis öylesine bırakıyor. İşte bu zaten kafadan tırlatmışsa, yani bizim, yani adam işte polisin çözmediği kişi, yani polisin bilerek çözmediği kişi zaten tırlatmış bir adam. Onu örgütün içine soktuğun zaman örgüt zaten kendi kendine dağılacak. Yani örgüt, polisin örgüt için bir şey yapmasına gerek yok. Yani polisin örgüt için elini kirletmesine gerek yok. O direndi dediği adam tek başına bütün örgütü çökertecek zaten. Onun eline silah verecek, bunun eline silah verecek ya da onu öldürecek, bunu öldürecek falan filan. Yani şimdi bunu niye söyledim? Kardeşim, cezaevlerindeki işkence hakkında söylediğim şeyler, düşünün. Polis sorgusunda bir koğuşta kalıyorsunuz. En azından koğuşun içinde dahi turlayabiliyorsunuz. 5 adım gidiyorsunuz. 5 adım geliyorsunuz. En azından içeride bir tane üstü açık bir yatak var ya da yerde dahi olsa. Bunda ranza kapalı, ranzanın içinde kalıyorsun ve herkes sana pis pis bakıyor falan filan vesaire. İşte arkadaşlar, Stalinist gelenek cezaevlerinde bu.